çağata ya şu baba evet. şu şu Yakaladım o ibneyi. Sağdaki abim mavi gömlekli, baban kırmızı evet. gömlekli. Soldaki Hayır, babam kırmızı gömlek değil lan, babam solda yeşil gömlekli. Başladı. Babam da o zaman Playboy gibi giyiniyor. <laughs> <laughs> Açıldı. Yaparız ya. 1 vs 1 tribüne katılmayın oğlum hiç. Yani siz ki taşları daha fark edememişsiniz herhalde. Taşları çıkarıp masanın üzerine koymamız lazım. Sıkıntı yapmayın. Bir gün ayarlarız. Voxic olur, Imor olur, Kalixi olur falan böyle koyarız. Sıra sıra tokatlarız. Sıkıntı yapmayın. Çakma esporcu yiyorsa e, e bir zantelesi 1 vs 1 at. Kardeşim. Bak şimdi şöyle bir şey var. Zanteles dediğiniz adam daha döne kadar Zul oynuyordu. Wolf Team oynuyordu. Ben koskoca Big'de oynuyorum anladın mı? Takım arkadaşım Tav sen amına koyayım. Yani onun eline vermek dünyanın en basit işi falan. beraş, beraş, beraş. Kanka sen onu ya Nasıl yaparsın bunu? Ben geç geldim oğlum onu koyayım. Kanka bir öne, bir tane delik aldım. Onu sikiiiim havada vurdu. What the fuck is jump that? Nasıl ya çatay şimdi senin de şimdi yeter artık Altında ya. Kanka. Altında kanka. Yani Aman tanrı. Dead, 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 dead. Far var. Seninle benim aramda kocaman bir far var. Seninle senin aramda kocaman bir far var. Oğlumla benim aramda kocaman... Vinu vinu. Hiç risk alma hiç risk alma kanka. Kanka... vay AF AF AF. Short AF. Flash'im var short'ta. At. Shorta flash atma kanka sen A site attın flash amına koyayım oğlum Dur bak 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 bak. Bak, adamı, bak. Bak, bak bak. IP aslında da IP Bak böyle evet. inanmıyor hiç. herkes kör olsun Bak. bak bak bir dakika oğlum short flash'ı ya burası abi bak. Bak. Al abi. Nerede abi kalk siktir git Çağatay buradan Kanker. ya şimdi ya. Bak. siktir git amına koyayım fiktir Valorant'a göre attım ufak Valorant'a Valorant peki açısına göre atmış What? He's actually finished His name is Ratsfat Hanginiz benim belabam ama bu çocukları Ya Anne ne sayraksın Tövbe estağfurullah Bu mı kanka yukarıyı? zaten Yak. Geçti mi üstte? Tek öldü daha. çıktım adam alttan pikliyordu beni. Tamam aşağıya aldım ben. Gideceğim yukarıdan. İki tane adam popun üzerine direkt salak gibi B'ye bakıyor. Altta. Çek o işte. Üste koşuyor. Vaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaa